Nam nam nam. Nam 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 nam. Ah, sabah mı olmuş ya? Neyse, ben de kalkayım artık. Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Doğan Arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz yine. Minecraft'a devam ediyoruz. Minecraft'ta yine değişik şeyler olacak. Ve o değişik şeyleri yapmadan önce yapmanız gereken şeyler var arkadaşlar. Kanala abone olmadıysanız abone olun. O zil işaretini açın ve oradan tüm üyeyi seçin. Bir de like atmayı unutmayın beyler. Bunların üçünü yaparsanız sevinirim. Neyse, devam edelim. Ve dışarıda gördüğüm kadarıyla Entity üç yüz üç ordusu var. Şimdi ona hazırlık yapacağım. Şimdi bizim biliyorsunuz biz banka soymuştuk. Ee, bu eteği giymeyeceğim tabii ki de. Bayağı bir paramız var ondan dolayı. Ben de yeni silahlar aldım. Neyse, şu setimizi giyelim. Şu setimizi giyelim beyler. Şurada setim var, tamam. Şurada silahlarımız var. A K kırk yedi. Ondan sonra Glock on yedi. Her şey var. Neyse, hemen şöyle silahlarımızı alayım. Bu arada eski silahların mermisi durabilir. Bu arada ben niye bunu aldım ki? Desert Eagle'ım var artık. Neyse. Alayım beyler bu silahları. Burada da sniper'ım var. Sniper'ı da alayım. Artık bu silahları kullanacağım. Hemen şöyle alayım bu silahları beyler. Siz de bu arada ben bunları yaparken siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Vallahi diyorum, olun ya. YouTube biliyorsunuz bazen bildirim göndermiyor, bazen gönderiyor. YouTube'un bildirim göndermesi ben de isterdim ama bazen göndermiyor. Ondan dolayı bazılarınız almıyor yani. Neyse beyler. Bu arada oyunun sesini açayım. Çok kısmışım. Kaçmış ki bu? yüzde on üçe alayım. Şimdi ilk önce biraz sniper sıkmak istiyorum beyler açıkçası. Öldü. Bu arada dev var. Bu devlerden değişik şeyler çıkıyormuş duyduğum kadarıyla. Bizim şehri basmışlar beyler. Neyse, saldıralım şunlara. Şöyle saldıralım. Allah Allah Allah. Abi ben kılıç almadım, bir dakika. Ben kılıç almadım. Ben kılıç almadım, bir dakika. Niye söylemiyorsunuz beyler kılıç almadığımı? Neyse. Şurada kılıcım vardı. Aa, kılıcım yokmuş. Bir yere koymuşumdur, neyse. Şöyle öldürelim şunları. İnşallah seni ölecekler beyler. Şu an kılıcım yok ya. Şu anlar ben bunlardan daha da güçlüydüm var ya. Tabi yenebilirim. Yenemem anlamına gelmez.
Bu arada bu modu hiç kullanmamıştım. Şimdi kullanıyorum. Bu arada dün zengin versus fakir attım beyler. İzleyenler izlesin. Normalde zengin versus fakir attığım gün çekiyorum ama bunu siz zengin versus fakiri çektik, çek, çektiğim günden sonraki gün izleyeceksiniz. Ben de bu videoyu atmış olacağım. Yani zengin versus fakir attığım gün bunu koyacağım upload'a. Ondan sonra da beyler video zaten saat beşte geliyor biliyorsunuz. Artık tam saatimiz beş. Aa, ben bu silahla niye dalmıyorum? Dal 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 dal. Dal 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 dal. Allah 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 Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beyler bu devlerin de bilmiyorum kaç canı var. Şehrimize basmaya gelmişler. Ne istiyorsunuz lan benden? Her gelen bana saldırıyor. Beyler her gelen bana saldırıyor. Allah. Her gelen bana saldırıyor. Pro ordusu var. Ondan sonra Herobrine ordusu var. Şimdi geldi Entity üç yüz üç. Keşke kılıcım olsaydı. Şu anda bunu kılıçla keserdim. Gel buraya, gel gel. Seni elimle keseceğim. Tabii ki kesemeyeceğim. Çünkü devler benden daha da güçlü. Allah. Beyler bazen oyun laga girebiliyor, kusura bakmayın. Neyse. Uf, sektirdim. Bir şey düştü mü? Bir şey düştü mü beyler? Bir bakacağım. Aha düşmüş. Bu ne lan? Bir dakika. Nerede bizim şeyimiz? Heh, burada. Beyler güçlü kılıç çıktı ha. Bu kılıcı kullanırım. Bir bakalım ne varmış. Fire Aspect, Sharpness beş, Knockback iki, Respiration, Protection dört. Bu, bu bize her şeyi korur beyler. Benim de zaten kılıcı ihtiyacım vardı. İyi oldu bu. Ama keşke zümrüt kılıca gelseydi. Kılıç olsaydı, neyse. Bakayım bir şehirde başka şeyler var mı? Zaten şehrimiz çok küçük biliyorsunuz. Bu arada beyler zengin versus fakirle bu seriyi birleştireceğim sanırım. Çünkü zengin versus fakirde de bu şehirden devam ediyorum biliyorsunuz. Neyse. Bakın zaten bu da fakirin acı gördüğünüz gibi. Neyse. Bunları geçelim şimdi. Şimdi. Aha burada Herobrine ordusu var. Bir dakika lan. O Herobrine devi mi? Ahaha ezik. Set giymiş. Oha. Beyler kılıcım çok güzel. Hadi eyvallah. Keseceğim hepsini. Aha kesiyorum. Ters öldü. Bak beyler ölecek şimdi. Ben hiç dokunmayacağım. Gel gel gel. Bak öldü.
What? Dev hemen öldü. Herobrine devinde ne kadar değişikmiş, bir dakika. Yere düşenler ne? Beyler. Yoksa düşündüğüm şey olmasın beyler. Bir dakika. Zümrüt setimi çıkarmam lazım, bir dakika. Şu tek mermiyi at, tamam aldım bunu. Beyler bir dakika. Bunda neler var? Bunu bunu saklayabilirim beyler. Bir dakika. İnşallah daha da ordu yoktur. Be beni tuzağa düşürmemişlerdir inşallah. Bir bakayım. Beyler Respiration var. Aqua Affinity var. Infinity olacaktı sanırım, bilmiyorum. Unbreaking üç var. Bir de Protection dört var. Sanırım bunlarda da aynısı var. Aynen. Beyler bunların çıkması çok iyi oldu. Evet şimdi. Beyler inşallah evime tuzak yapmamışlardır. Yoksa biteriz yani. Neyse hemen şöyle evime gideyim bari beyler. Evet arkadaşlar, şu anda şu anda evime gidiyorum. Evimde inşallah bir şeylik yoktur var ya. Varsa o adamların işini bitiririm. Neyse. Bir bakalım, evimize gidelim. Lan dur bir dakika bir dakika. Lan bu benim evime ne olmuş? Bir dakika bir dakika. Bir dakika, bu tabutlar ne alaka? Dur evimin içi bir dakika. Lan evin içi örümcek dolu, bir dakika. Ne oluyor lan bu evde? Yosunlar. İyi, eşyalarım gitmemiş de. Ne oluyor ya? Bu evime kim T N T koydu böyle? Ulan onu yapanı bulursam var ya. Bir dakika, çatıda E mi yazıyor? Aynen E yazıyor, bir dakika. Bak şurada tabela yapmış. Bir dakika okuyalım. Selam Doğan abi. Bunu yapan benim. Ya çat, çatıda yazan E, E harfi. E harfinden bahsetmiş yani. E harfi yazıyor demiş. Sığdıramamış sanırım. Sana düş, düşman yollayacağım. Orada yazan harf, harflerden ismimi bul demeye çalışmış. Bunun yazısı ne kadar kötüymüş ya, neyse. E. Tamam, bunları sırayla bulacağız sanırım. İsm, e, ha ha bir de gülmüş. Tamam. He, bunda devamını getirmiş. İsmimi ha ha. Sana göstereceğim o gülmeyi dostum. Bu ne lan? Bu nasıl bir tabut? Bu evi temizlemem lazım. Bir dakika. Ev, evin içinde dur, bir tane kağıt kalem olacaktı aynen. Bir dakika burayı yazayım. Bana düşman yollayacakmış he. E tamam. Bunu yazdım bir tarafa.
Şuraya koyayım da. O kişiyi bulursam var ya, onun izini bulacağım, izini. Neyse bir dakika. Daha bir şey var mı? Evimin etrafına ne olmuş arkadaşlar, bakabilir misiniz az? Az bakın. Full kanla döşetmiş. Bunu hangi şey yapar? Kişi yapar. E ile başlamış. Beni tanıdığına göre tanıdık birisi. Ama kim olabilir? Bunlar da kırılmıyor. Neyse buraları temizlerim. Burada bile uyuyamam. Bu iskeletler ne? İskeletlere bak, kafası kopmuş. Acaba bunları nereden bulmuşlar? Bir tane kırdım ama. Şu T N T'leri temizledim ya, birisi patlar şimdi gelip. Patlatmasın bu eve. Bu eve kaç para verdim ben, neyse. Ulan, ulan bu kişiyi bulacağım ben. Bu kişiyi bulacağım. Onu bulduğum gibi zaten güçlü bir kılıç, ismini bile bilmiyorum. Onun ismini de bulacağım. Arkanda da silah var. Onun işini bitireceğim. Bunu, onu o silahla sıkacağım. Bu silahla sıkacağım ona. Bu evi temizleyeceğim daha. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu kapatayım. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Bunları, bunların hepsini yaptıysanız beni çok mutlu edersiniz. Bu evi temizleyeceğim zaten. Çok işim var gördüğünüz gibi. Bu yapanı bulacağım. Yorumlarda tahmin edin kim olabilir. İ-, isim tahmin edin. Belki doğru çıkar. Ama çok garip bir ismi var sanırım. E yazdığına göre. Çünkü bu genellikle şeyler çok garip isimleri oluyor. Ben bilmiyorum yani açıkçası. Bu setleri bulduk. İyi oldu. Vallahi bildiğin bu sefer ev saldırısı değil, şehrimize bir saldırı oldu. Neyse. Beyler, be-, ben şimdi çok işim var. Ee, bunları hemen düzenlemem lazım. Beni böyle görürlerse beni katil zannedecekler yoksa neyse. Ka-, neyse beyler. Like de atın, kanalıma abone de olun. Neyse bunları yaparsanız beni mutlu edersiniz. Zili de açın. Bunların üçünü yaptıysanız beni mutlu edersiniz. Ka-, e, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.